dimdik uyuyamadım Akıp giden arabanın seyrine uyan Düşlerimi anlatmak istiyorum sana Geleceğin düşü ne kadar güzel Ve ne kadar ince Düşlerim kıpırdayan Daldan dala Bir serçenin canlılığını Kıvraklığını ve hareketlerindeki karmaşıklığı andırıyordu Ama bu düşler hayal değil olacak ve olması gerekenin beynime yansımasıydı. Bazen en barbar gericiliğin, zulmün ve acının özgürlük türkülerini dindiremediği muzurum. Torosların doruklarındayım. Ateşler yakılı, mavzerler çatılı. İçimdeki ateşle doğanın o dondurucusu birbirine karşı savaşıyor. Nöbetteki yoldaşlar. 302 Mercedes'in arka hızına uyuyor düştü. Işte. Bir baskındayım bazen. Elimde dünya geleceğine kan kusturan halkların silahı. Kendimi iyi nesil arasında dönen ve döne döne düşmanın aşan kavakatlı hacı olan aşkını sonra sen geliyorsun aklıma seni düşünüyorum bula sor al yanağını bal dudağını zülüf saçını o minicik yüreğini düşünüyorum bildiğin tek Türkçe cümle geliyor aklıma ez bu kurman canım için için gülüyorum uyumuşum çok kısa bağlamışlar seni İçim buruk, yüreğim çok daha katı Üzülmedim diyemem, üzüldüm ama yanıp yıkılmadım Bilmem biliyor musun, düşman zindanda yenilmez diye düşünme hiç Hatırla İbrahim'i, Mehmet Zeki'yi, Orhan'ı Vedasım sıcak kurumadı